Evet sevgili 8. sınıf öğrencileri, bu videomuzda da Haziran ayı çalışma sorularından Artvin İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanmış olan matematikteki 7 tane soruyla karşınızda olacağız. Umarım faydalı olur. Şimdi birinci soruya geçelim. Birinci soru, bakın bir otomobil mağazasının araç modelleri ve bu modellerin fiyatları ile ilgili bazı bilgiler verilmiş. Daire grafiğinde sadece A aracının 60 derece olduğunu vermiş. B, C, D ile ilgili bakın burada bilgiler var. Toplam araç sayısı 300. Bize diyor ki bütün araçlar satılsa elde edecek toplam gelir kaç TL olur diye soruyor. Şimdi toplam araç 300 ise A aracı da 60 dereceydi açısı. Hemen A'nın sayısını bulabiliriz bakın. 360 derece 300 araçsa 60 derecenin kaç araç olduğunu hemen buradan bulabiliriz. Bakın bölü 6 bölü 6, o zaman A aracının sayısı 50 olmuş olacak. C aracı 80 zaten. B aracını da %40'tan bulabiliriz mesela. 300'ün %40'ını buluruz. 2 0 gitti. 30 ile 4'ün çarpımı 120 araçta B'den var. D aracını ise toplamdan bulabiliriz. Bakın 120 80 daha 200, 50 daha 250, o zaman D aracından da 50 araç var. Şimdi bizim bunları ne yapmamız gerekiyor? Çarpıp gelirlerini bulmamız gerekiyor. Şimdi 2,4'ü ben virgülden kurtarıp 24 çarpı 10 üzeri 4 olarak yazsam. 50 tane de araç satılmış. 24 ile 5'in çarpımı 120, bir de sıfırımız var. 1200 çarpı 10 üzeri 4 olarak ifade edebilirim. Bakın B aracı 3 çarpı 10 üzeri 4 zaten. Bunu da 120 ile çarpıyorum. 120 ile 3'ün çarpımı 360, 360 çarpı 10 üzeri 4. Şimdi toplama yapacağım için üstlerin aynı olmasına da burada dikkat etmem gerekiyor. Bakın bunu virgülden kurtarırsam 15 çarpı 10 üzeri 4. C aracından 80 tane var. 15'te 8'in çarpımı 120. Bir sıfır daha koydum. 1200 çarpı 10 üzeri 4. Son olarak da bakın 50 ile çarpacağım. 36 çarpı 10 üzeri 3. 50 ile çarpacağım. 36 ile 5'in çarpımı 180. 1800 çarpı 10 üzeri 3. Buradan bir sıfırı buraya atıyorum. 180 çarpı 10 üzeri 4 olarak buluyorum. Şimdi bize toplamı sorduğu için bakın buradaki sayıları kendi arasında toplayacağım. 2 tane 1200'üm var.
Bir tane 360'ım var. Bir tane de 180'im var. Bakın bunları toplayıp 10 üzeri 4'ü de yanına ekleyeceğiz. 14'ün 4'ü elde var 1. 2, 4, 7, 8, 1 de elde 9. 2940 çarpı 10 üzeri 4 TL olmuş olacak fiyatımız. Bakın bunu da şıklara göre düzenlersek 1, 2, 3 basamak sayıyı küçültürsem 2,94 çarpı 10 üzeri 7 ile cevabımız A seçeneği olmuş olur. Evet, geldik ikinci soruya. Bakın böyle sorularda, örnek sorularda ve çalışma sorularında çok çıkıyor adımlı sorular. LGS sınavında da buna benzer bir soru gelebilir. Çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi kural neymiş? Fotoğrafın alanını bul ve karekökünü al. Tamam. Birinci adımdaki kareköke en yakın olduğu tam sayıyı bul. Tamam. Fotoğrafın bir de çevresini bul. Yani alanını buluyoruz. Sonra çevresini buluyoruz. Sonra da alanı çevreye böldüğümüzde sayı ne kadar büyükse fotoğraf o kadar kaliteli olacak. Şimdi bize en kaliteli fotoğrafın hangisi olduğunu soruyor. Şimdi tek tek sevgili öğrenciler yapalım. A şıkkında bakın 4 ile 5'in çarpımı 20 alanı. Kök 20 en yakın sayı 4. Çevreyi buna alan diyelim A. Çevre ise bakın 4 ile 5'in toplamı 9. 2 katını alalım 18. O zaman bunun 4 bölü 18 olacak birimi. Bakalım hangisi daha kaliteli. Bunun alanını buluyorum. 6 kere 9 54. Kökün içine aldım. 54 bakın 49'a yakın yani 7. Çevresini buluyorum. 9 ile 6'nın toplamı 15. 2 ile çarpıyorum 30. O zaman bununki de 7 bölü 30. Şimdi bunları karşılaştıracağız sonra. 14 ile 8'i çarpıyorum bakın. 4 kere 8 32 elde var 2 112. 112 11'e daha yakın bakın. Çevresini buluyorum. 22. 14 ile 8'in toplamı 2 ile çarpıyorum 44. Yani bununki de 11 bölü 44. Hatta bunlar sadeleşir. 1 bölü 4. Şunu da sadeleştirebiliriz. 2 bölü 9. Burada sadeleştirme yok. Geldik D şıkkına. 10 ile 50'nin çarpımı 150. Bakın 150 kime daha yakın? 144'e daha yakın. Topluyorum, çevresini buluyorum. 15 ile 10'un toplamı 25. 2 katını alıyorum 50. O zaman bununki de 12 bölü 50. Hatta 6 bölü 25'te diyebiliriz. Şimdi karşılaştırma yapacağız. Önce C ile D'yi karşılaştıralım. Bakın bunu 25 ile bunu 4 ile genişlettiğimde bu 24 bölü 100, bu 25 bölü 100 oluyor. Demek ki C D'den daha büyük. O yüzden D şıkkını eledim. Burada bu ikisini karşılaştıralım. Bakın bunu 30 ile çarpalım. Bunu 9 ile çarpalım. Burası 60 bölü 270. Burası 63 bölü 270. Bakın B de A'ya göre daha büyük oldu. O zaman A şıkkı da gitti. Şimdi bir de bu ikisini karşılaştıralım. Bakın 130'da eşitlenir. Bunu 30'la çarpalım. 30 bölü 120. Bunu da 4 ile çarpalım. 28 bölü 120. Bakın 30 bölü 120 daha fazla olduğu için demek ki aradığımız cevap, yani en büyük olanın kalitesi de en iyi olduğuna göre cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Geldik 3. soruya. Bakın 3 tane kağıda cebirsel ifadeler yazılıyor ve balonların rengine göre üzerine yapıştırılıyor. Bu balonlar üst üste rastgele diziliyor. Balonların üzerinde yazan cebirsel ifadelerin en altta olanın 0. kuvveti, ortada olanın 1. kuvveti, üstte olanın da 2. kuvveti alınıyor. Daha sonra kuvvetleri alınan cebirsel ifade birbiriyle toplanıyor. Buna göre aşağıdaki hangisi seçilirse ulaşılan toplam tam kare bir ifadeye eşit olur şeklinde soruyor. Şimdi şuraya yukarıya çıkmamak için mavi x artı 2, kırmızı 2x artı 2, sarı da 2x artı 4 olduğunu yazalım ve aşağıya doğru inelim. Şimdi burada sıfırıncı kuvveti alacağız. Bakın en altta sıfırıncı kuvveti alacağız. Ortada birinci kuvveti, üstte de ikinci kuvveti alarak bunların cevaplarını bulmamızı istiyor. Şimdi A şıkkına bakalım. Bunun sıfırıncı kuvveti zaten 1 olur. Bunun birinci kuvveti kendisi olur. Mavinin ikinci kuvvetini alıyorum. Bakın x artı 2'nin karesini alırsam birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi artı kırmızıyı aynen yazıyorum. Buna ise 1 yazıyorum. Bakın şimdi bunları topladığımda x kare artı 6x artı 7 oluyor. Bakın bu tam kare bir sayı ama 7 tam kare bir sayı değil. O yüzden demek ki A seçeneği değil. Geldik B seçeneğine. Bakın mavi 1'e eşit olacak. Sarı kendisine eşit olacak. Kırmızının bu sefer karesini alacağız. Kırmızının karesini alırsak birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi artı sarıyı aynen yazıyorum. Artı mavi içinde 1 yazıyorum. Bakın bu ne oluyor? 4x kare artı 10x Artı 9. Şimdi bu 2x'in karesi, bu 3'ün karesi. Bununla bunun çarpımı 6x, 2 katı 12x olması lazım. Bu 10x olduğu için o zaman B seçeneği de değil. Geldik C seçeneğine. Bakın bu yine 1'e eşit. Bu kendisine eşit. Mavinin 2 katını karesini alacağız. X artı 2'nin karesini daha önce almıştık bakın. Bu. Sarıyı aynen yazıyorum. 2x artı 4. Kırmızı için de 1 yazıyorum. Bakın bu ne yapıyor? X kare artı 6x artı 9. Bu x'in karesi, bu 3'ün karesi. Çarpımlarının bakın 2 katı 6x'i verdi. O zaman demek ki aradığımız cevap C seçeneği olmuş olacak. Sevgili öğrenciler, geldik dördüncü soruya. Bakın Ali ve Ayşe görselde verilen cebirsel ifadelerin yazılı olduğu kartları kullanarak bir oyun oynayacaklardır. Rastgele kağıtlar seçecekler. İlk seçtikleri kağıdı 2 ile, ikinci seçtikleri kağıdı 3 ile çarparak sayıları toplayacaklardır. Ali'nin ilk çektiği kartın üzerinde yazan cebirsel ifade x artı 5'tir diyor. Ali'nin bulduğu toplamdan Ayşe'nin bulduğu toplam çıkarıldığında da 12 kalıyorsa Ayşe hangi kartları çekmiş olabilir diye bize soruyor. Şimdi yukarıya çekeceğim için şu kartları buraya tekrardan bir yazalım. Bakın bunları yine bir deneme sorusu şıklardan deneyerek bulacağız. Şimdi birinci çekilen kartlar her zaman 2 ile çarpılıyormuş. İkinci çekilenler ise 3 ile çarpılıyormuş. Şimdi o zaman Ayşe'nin çektiği A şıkkı olsaydı o zaman burası 4x eksi 2 bakın. Burası da 3x artı 6 olurdu. Topladığımızda ne olurdu? 7x artı 4. Şimdi Ali'ye bakalım. Ali x artı 5'i çekmiş zaten. O her zaman 2x artı 10 olacak. 2x eksi 1 ile x artı 2'yi çekerse Ali'ye bakın 2x eksi 3 kalıyor. Bunun da 3 katını alırsam 6x eksi 9 olur ki buradan 8x artı 1 olur. Şimdi farklarının 12 kalması için şu x'li olan ifadelerinin aynı olması gerekiyor. Bakın burada aynı değil. Yani çıkarırsak x'li bir ifade olur. O yüzden A seçeneği değil. Bakın B'ye bakalım. Bunun 2 katını alıyorum 2x artı 4. Bunun 3 katını alıyorum 6x eksi 3. Bakın topladığımızda 8x artı 1. Ali'ninki birinci kartımız zaten sabit. İkinci kartımızda x artı 2 ile 2x eksi 1'i çekersek yine bu kalır.
Bakın 8x artı 1 olur. Bakın bu sefer de eşit oldu. Eşit olmasını istemiyoruz. 12 fark olacak aralarında. Bunun iki katını alıyorum bakın 4x eksi 6. Bunun 3 katını alıyorum 3x artı 6. Topladığımızda bakın bu 7x oldu. Bu yine 2x artı 10. X artı 2 ile 2x eksi 3'ü alınca bakın bu kalıyor. Bunun 3 katını aldığımda 6x eksi 3. Topladığımda ise 8x artı 7 oluyor. Bakın bunu da çıkardığımızda yine 12 sayısını vermez. Dördüncü ve son şıkka geldik. Bunun iki katı bakın son şıkka koymuşlar. Aslında böyle sorularda sondan başlamak daha mantıklı. 8x eksi 5 oluyor. Burada 2x artı 10 var. Bakın bu da 6x eksi 3 oluyor. Topladığımızda 8x artı 7. Bakın şimdi 8x artı 7'den ben 8x eksi 5'i işaretlerini değiştirerek çıkarırsam sevgili öğrenciler bakın 7 ile 5'in toplamı 12 oluyor. O zaman aradığımız cevap D seçeneği olmuş olacak. Yani bu şekilde denememiz gerekiyor. Böyle deneme yanılma sorularında bu bir taktiktir. D seçeneğinden de hani başlayabilirsiniz. Bu da bir taktiktir. Bazen tutabiliyor. İlk şıkta bulabiliyorsunuz. İlk 5. soruya bakın görselde şerit şeklindeki iki tahta parçasının birincisi 12 eş parçaya, ikincisi 10 eş parçaya ayrılarak işaretlenmiştir. Uzun kenarı birinci tahtanın 4 parçasına, kısa kenarı ise ikinci tahtanın 4 parçasına eşittir. Buna göre diyor bu bayrağın alanı kaç metrekaredir? Şimdi bakın bunu ne yapıyor? 12 eşit parçaya bölüyor. Bakın o zaman bunu 12'ye böleceğiz. Şunlar sadeleşir mi? 4. Yani 2 üzeri eksi 1 bölü 4'ü de 2 üzeri 2 diye yazarsam 2 yukarıya eksi 2 diye çıkar. 2 üzeri eksi 3. Bundan 4 parça kullanıyormuş. Yani çarpı 2 üzeri 2'den o zaman bayrağımızın uzun kenarı 2 üzeri eksi 1 oluyor. Diğeri ise bakın 5 çarpı 2 üzeri eksi 3 10 eşit parçaya bölünüyor. O zaman bölü 10. Bakın bunlar sadeleşiyor. 2 üzeri 1. Yukarıya eksi 1 diye çıkar. 2 üzeri eksi 4. Bu da 4 eşit parçaya 4 parçası alınıyor. O zaman bu da 2 üzeri eksi 2. Şimdi bize bunların alanlarını soruyor. Yani şu şekilde düşünürseniz uzun kenarı 2 üzeri eksi 1, kısa kenarı da 2 üzeri eksi 2. O zaman 2 üzeri eksi 1 ile 2 üzeri eksi 2 çarptığımızda cevabımız 2 üzeri eksi 3 ile B seçeneği olmuş olacak.
Evet, geldik 6. soruya. Bakın bir internet sitesi kullanıcılarından 1'den 10'a kadar bir sayı seçmelerini istemiştir. Kullanıcıların cevapları incelendiğinde her bir sayıyı seçen kullanıcı sayısının seçilen sayının çarpan sayısı kadar olduğu görülmüştür. Örneğin 8'i seçen kullanıcı sayısı 8'in 4 tane çarpanı olduğu için 4'tür. Buna göre diyor kullanıcılardan biri seçildiğinde bu kişinin 4'ü seçme olma olasılığı nedir diye soruyor. Şimdi 4'ün çarpanları sevgili öğrenciler 1, 2 ve 4'tür. Yani 3 tane. Yani bizim payımız 3 olacak. Tüm olasılığı bulmak için bizim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10'da kaç tane çarpan var toplam onu bulmamız lazım. Bakın 1'in bir tane çarpanı var. 2 asal sayı olduğu için 2 tane. 3 asal sayı olduğu için 2 tane. 4'ün 3 tane dedik. 5 asal sayı 2 tane. 6'nın 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 6 var. 4 tane. 7 asal sayı olduğu için 2 tane. 8'in 1 var, 2 var, 4 var, 8 var, 4 tane. 9'un 3 tane, 1, 3, 9. 10'un da 1 var, 2 var, 5 var, 10 var, 4 tane. Topluyorum bakın 3, 5, 10, 14, 16, 20, 27 tane demek ki seçmen varmış. O zaman cevabımız 3 bölü 27. Bakın bunları da sadeleştirdiğimizde 1 bölü 9 ile B seçeneği olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik 7. ve son sorumuza. Öykü duvara asmak için Eyfel Kulesi fotoğrafı çıkartıyor. Öykü fotoğrafın kısa olduğunu düşünüp görseldeki gibi 10 santimetrelik bir cetvelle ölçüyor. Demek ki 10'dan küçük. Fotoğrafın kenar uzunluklarını iki kat büyütüp tekrar çıkartıyor. Buna göre yeni çıkarttığı fotoğrafın boyu aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde soruyor. Şimdi eğer 10'dan küçükse demek ki fotoğraf 9 ile 10 arasındaymış. 2 kat büyüttüğüne göre o zaman burası 18, burası da 20 olacaktır sevgili öğrenciler. Şıklarımız kareköklü olduğu için bunu kökün içine alıyorum. 324. Bunu kökün içerisine alıyorum. 400 arasında olması gerekiyor. Bakın A şıkkı kök 50 değil. B şıkkı 7 kere 7 49, 2 ile çarparsam 98 değil. C şıkkı 10 kere 10 100, 3 ile çarparsam 300 değil. D şıkkı 8 kere 8 64, 64 ile 6'yı çarptığımda bakın 384, 324 ile 400 arasında oluyor. O zaman aradığımız cevap D seçeneği olmuş olacak. Böylece 7 soruluk bu videoyu da bitirmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.